Şimdi arkadaşlar tanıtımını yapmış olduğumuz C O S A e, oda termostatının montajını yapacağız. Kombimiz ise Baymak'ın Lambert Premix modeli. Şimdi burada ön kapak bütün kombilerde çıkıyor biliyorsunuz. Şurada tırnaklar var. E, o aşağı doğru asıyoruz bunu. Şuradan da iki tane vidası var Baymak'ta. Allah'tan yıldız, çoğunda Torx vida oluyor. Açması zor oluyor. Şimdi bu iki vidayı söküp ön kapağı, ön paneli alıyoruz. İşlemlere başlamadan önce kombinin sigortasını kapatıyoruz. Sonra işlemlere başlıyoruz. Şimdi burada e, kontrol ünitesini bağlayacağımız kısım şu panelin içinde. O paneli de yandaki iki vidadan söküyoruz. Vidaları söktükten sonra kontrollü bir şekilde kapağı indiriyoruz. Üzerinde görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, vida var. Bunu sökeceğiz. Bir de şu ateşleme şeyi var. Arabalardaki buji kablosu gibi. Bunu da kontrollü bir şekilde çıkarıyoruz. Sonra tekrar yerine takacağız. Yoksa kombi çalışmaz. Buna dikkat edin. Ne söktüğünüze dikkat edin. Görüntü alın, kayıt alın. Şimdi ben bunları söküyorum. Dur dur. Vidaları söktükten sonra kontrollü bir şekilde kapağı alıyoruz. Aldım. Görüyorsunuz şu şekilde. Yere bıraktım. Şimdi arkadaşlar bütün kombilerde şöyle bir atlama köprü vardır. Köprü kablosu. Bu kontrol için bırakılmıştır. Kısa devredilmiştir. Biz bunu oda termostatıyla uzaktan köprüleme yapacağız. Aslında oda termostatı bir uzaktan kontrollü röle. Onunla buradaki açma kapama işlemini, kısa devre işlemini yapacağız. Yani şu köprüyü alıp bizim oda termostatının ucundaki şöyle göstereyim size. Oda termostatının şu kablolarını bağlayacağız. Kabloların bir ucu cihazın üstündeki röle girişindeydi hatırlarsanız. Bakın şöyle cihaza bağlı. Buradan içinde bir tane röle var. Uzaktan biz bu röleyi kontrol ediyoruz. Röle bu uçları kısa devre yapıyor. Yani şu kablonun yapmış olduğu uzaktan kontrolle yapmış oluyoruz. Şimdi onu söküp bunu yerine bağlayacağız.
Bunu düzgün bir şekilde planlamak lazım. Nereden giriş çıkış yapacağını. Şurada kablo girişinin olduğunu görüyorsunuz. Önce burayı bir bağlayalım. Ee, ondan sonra da böyle bunu çıkaralım. Bu güzergahtan diğer kablolarla birlikte dışarı taşıyalım bunu. Köprüyü kısa devreyi alıyoruz. Klemens'ten vidalarını gevşettim. Aynı yere oda termostatının alıcı ünitesindeki, daha doğrusu kombiyi kontrol edecek ünite bağlıyoruz şu şekilde. Şimdi burada şöyle bir hata yaptım aslında. Kabloyu şöyle güzergahını yapmak lazım. Bunlar hep hata, hep tecrübe arkadaşlar. Kabloyu önce nereden geçirmem gerekiyorsa getireceksem, mesela nereden taşıyalım? Şöyle duvar dibinden taşıyalım. Ondan sonra şu kenardan gelsin mesela. Şu kenardan alttan aldım. Motorun yanından şuradan getirdim. Ondan sonra şöyle şuradan gelecek şekilde ayarladım. Şimdi yeniden bunları sıkıyorum. Anahtarlama yaptığı için yön kavramı yok. Hani kırmızıyı nereye, siyahı nereye takacağım diye onu dert etmeyin. Yer sıkıntısı yok bunda. Şu şekilde bağlantıyı yaptık. Tamam. Şimdi test edeceğiz. Bu alıcı kısmı, bu da verici kısmı olarak değerlendirebiliriz. Termostat olan bu, oda sıcaklığını bu ölçüyor arkadaşlar. Şimdi pille çalıştığı için ekran sürekli açık değil. Bunu adaptörle çalıştırdığınız zaman ya da powerbank'le çalıştırdığınız zaman ekran sürekli açık oluyor. Bir kere bastım, oda sıcaklığı yirmi beş nokta altıymış. Kombi şu an çalışmıyor. Demek ki istenilen sıcaklığa gelmiş. Şimdi buradan bakıyorum içeri. yirmi iki nokta altıda ayarlamışım. Yani yirmi beş nokta sekiz ya. Zaten onun altında, on, bu ayarlanan değerden daha sıcak olduğu için çalışmıyor. Şimdi bunu yükselteyim. yirmi beş nokta altı değil de yirmi beş nokta altı değil de yirmi yedi yapalım mesela. Ne olmuş olacak? O da soğuk olmuş olacak. Dolayısıyla kombiyi çalıştırması gerekiyor. Şimdi ayarladım. Şimdi kendini kalibre edecek. Kombinin de sesini dinleyin. Görüyorsunuz. Kombiyi de çalıştırdı. Buradan da kendisi çalıştı. Biraz daha yaklaştırırsan kamerayı sesi duyabilir. Çok sessiz çalışıyor ama şu an çalışıyor. Testimizi de yaptık. Cihazımız çalışıyor. Şimdi tekrar bunu topluyoruz.